Şimdi gördüklerinize inanamayacaksınız sayın seyirciler. Bir vatandaşımız içine çektiği sigara dumanını kulaklarından çıkartıyor. Kendisi canlı yayın konuğumuz.
Örtülü ödeneği nerelere harcadılar acaba?
Ay bir sus Osman. Bak kadın sigara dumanını nerelerinden çıkaracakmış.
Sabriye Hanım hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Değerli seyircilerimiz, şimdi Sabriye Hanım'a bir soru yöneltiyorum. Efendim bu özelliğinizi ilk kez ne zaman fark ettiniz? Nasıl oldu da oldu bu iş?
Şimdi şöyle oluyor.
Evet efendim.
Ben on yedi yaşındaydım.
Evet.
Bir gün odada sigara içiyordum.
Evet.
Aniden babam girdi içeriye.
Evet.
E ben içtiğim sigaranın dumanını üfleyemedim.
Evet.
E, ağzımda kaldı. Fakat birden kulaklarımdan çıkmaya başladı.
Çok enteresan.
E, ondan sonra hep kulaklarımdan çıkarttım.
Efendim Sabriye Hanım, rica etsek acaba canlı yayında, haberlerde bu özelliğinizi bir yineleyebilir misiniz? Tekrarlayabilir misiniz seyircilerimize?
E, tekrarlarım.
E, lütfen. Sayın seyirciler lütfen dikkatle izleyin.
Aa, vay be.
Sayın seyirciler, inanılır gibi değil ama gerçek.
Allah Allah, daha neler göreceğiz.